Neden yalnız olduğunuzu anlatayım mı size? Akşam üstüne doğru kış vakti, bir hasta odasının penceresinde yalnız bende değil yalnızlık hali, deniz de karanlık gökyüzü de bir acayip kuşların hali. Orhan Veli böyle anlatmış dizelerinde yalnızlık hallerini. Yalnız bir kadının neden yalnız olduğu ile ilgili gerçekler vardır elbet. Sadece bazılarınız bunu dillendirmeye gerek duymazlar. Sosyal şartlar, hayat döngüsü, ruhsal durum, korkular, çaresizlikler ve daha birçok şeydir belki kadını yalnızlığa iten. İsterseniz bazı gerçeklerinizi ben size anlatayım. Siz de arkasına saklandığınız ya da güvenli bölge olarak tanımladığınız yalnızlıkların beyninizde oluşturduğunuz gerçeklerini dinleyin. Ama şunu bilmelisiniz ki hiçbir kadın yalnız olmayı hak etmiyor. Belki yalnız olmayı seviyorsunuz. Tembel olduğunuzdan ya da ilişkiden korktuğunuzdan değil. Bazı kadınlar yalnız olmayı seviyor. Bu farklı bir yaşam stili ve siz de zamanınızı erkek arkadaş yerine işe, arkadaşlarına veya hobileriyle uğraşmaya harcamaya tercih eden o kadınlardan biri olabilirsiniz. Biraz macera perest olun, bir veya iki randevuya çıkın ve hayatın sizi nereye götüreceğini deneyimleyin. Tabi tercih yine size kalmış. Unutamadığınız birisi var. Bu oldukça basit bir nedendir. Tabi kendinize karşı dürüst olabilirseniz. Hala eski erkek arkadaşınıza ya da sizi asırlardır görmezden gelen iş arkadaşınıza ya da eski eşinize karşı hisleriniz var mı? Bu tarz olaylar sizi mutsuz hissettirir ve ilişkiye dönebilecek yeni bağlantılar kurmaktan, yeni insanlar tanımaktan keyif alamazsınız. Yeni insanlarla tanışmak için geçmişinizi aşmalısınız. Geçmiş hikayeleri artık sonlandırmanın zamanı geldi. Doğru insanı arıyorsunuz. Bu tamamen anlaşılabilir veya yanlış olmayan bir durum. Fakat standartlarınızı yüksek tutma konusunda dikkat etmeniz gerek. Nihayetinde ne kadar çok insanla tanışırsak o kadar deneyim kazanırız ve kendimizden ve karşı taraftan ne istediğimizi çok daha kolay anlarız. Beyaz atlı prens olmayan biriyle tanışabilirsiniz ama o kişi sonunda sizin için iyi bir öğretmen olabilir. Kendinizi kısıtlayarak diğer insanlardan öğrenebileceğiniz dersleri kaçırmayın ve sizin için en doğru insan olabileceğini düşündüğünüz kişinin dahi kusurları olacağını da unutmayın. İncinmekten korkuyorsunuz. Aslında hepimizin sahip olduğu bir korkudur incitilmek. Bu korkunuzu yenin ya da birlikte yaşamaya alışmaya başlayın ve Kendinize bir ilişkiyi güzel ve sevgi dolu yapanın başka bir insan olduğunu açıklayın. Eğer kendinizi kapatırsanız kimseyle bağ kuramazsınız. Dünyaya ve etrafınızdaki insanlara açık olun. Ne istediğinizi ve ne hissettiğiniz hakkında açık olun. Böylelikle en azından mutluluğu yakalayabileceğiniz birinin hayatınıza girmesini engellemekten vazgeçmiş olursunuz. İlk buluşmalardan nefret ediyorsunuz. Biliyorum, biriyle ilk kez buluşmak son derece garip bir deneyimdir ve aynı şekilde buluşma beklenmedik ve açıklanamaz bir şekilde sona erebilir. Muhtemelen bu korkunuz birinci, ikinci hatta üçüncü buluşmalarınızın bile güzel geçmeden bitmesiyle sonlanmasından kaynaklanıyor olabilir. Ama bütün olay işte burada. Bazen ilk buluşmalar güzel geçebilir. Muhteşem bir ilk buluşmadan sonra iki insan birbirine aşık olabilir. Buluşmalardan yılmış olabilirsiniz ama pes etmeyin. Belki de farklı bir yaklaşıma ihtiyacınız vardır. Tüm iyi erkeklerin kapıldığına inanıyorsunuz. Avam ve genel bir yorum vardır bilirsiniz. Bir kadının çöpü başka bir kadının hazinesi olabilir. Bu yüzden popülasyondan umudunuzu kesmeyin. Gelecekteki erkek arkadaşınız dışarıda bir yerlerde. Sadece ihtimallere açık olmanız gerekli. Bazı erkeklerin ilginize değdiğini bir kez kabul ettikten sonra onlarla iletişim kurmak daha keyifli hale gelecektir ve emin olun bu inancın tam tersini, yani tüm iyi kadınların kapıldığı düşüncesini milyonlarca erkek şu an beyninde beslemeye devam ediyor. Tıpkı senin gibi. Yanlış erkekleri seçiyorsunuz. Bazen sadece bir ilişkimiz olsun diye ilişkiye uygun olmayan erkeği hayatınıza almış olabilirsiniz. Yalnızlık ya da bilinçaltımızdaki ciddi ilişkiye girme korkusundan kimi zaman sağduyularımızın ve sezgilerimizin seslerini dinlemeyi ihmal ediyoruz. Benim tavsiyem, eğer yalnızsanız ve hayatınızda mutlaka bir erkek arkadaşınız olsun istiyorsanız, kendinizle daha fazla ve daha doğru bir zaman geçirin. Kendinizle iletişim kurun ve kendi içinizde bazı şeyleri çözün, anlamaya ve tanımaya çalışın kendinizi. Yoksa sadece sizi üzen erkeklerle bir ömür geçirmek zorunda kalabilir ya da yanlış erkek seçimiyle hayatınızı yıpratmaya devam edebilirsiniz. Kimseyle çıkmıyorsunuz. Evet, evde koltuğa ayaklarımızı uzatıp en sevdiğimiz dizinin yeni sezonunu izlemenin ne kadar keyif verici olduğunu biliyoruz. Fakat belki de artık dışarı çıkıp televizyon dışında bir hayatın olduğunu ve reel yaşamdan birileriyle iletişim kurmanın zamanı gelmiştir. Televizyon izlemek güzel ve güvenli diyebilirsin ama başka insanlarla iletişim kurmak da öyle. Arkadaşlarınız dışında insanlarla dışarı çıkıp ne kadar keyifli zaman geçirebileceğinizi bence deneyimleyin. Kendinize bakmıyorsunuz. Kendinize bakmak Bekar olmanız ya da olmamanızla ilgili olmamalı. Fakat bazı kadınlar için kendine bakmak ilişki durumuyla bağlantılı. Başka insanların ne düşündüğü önemli değil. Kendiniz için güzel, sağlıklı ve fit olmanız gerek. Başkası için değil, sadece kendiniz için. Kendinizi sevin, bedeninizle ilgilenin. Böylelikle kendinize olan güveniniz artacaktır. İşi bahane olarak kullanıyorsun. Kariyer sahibi bir kadın olmaktan yanlış bir şey yok. Özellikle de gerçekten kariyerinizde başarılıysanız. Fakat bazı kadınlar hala randevulardan ve aşktan kaçmak için işini bahane eder. Kötü bir ayrılıktan sonra veya bir buluşma ters gittikten sonra en kolay kaçış yolu budur. Kendinizi işinize adar, diğer her şeyi unutursunuz. En sonunda dünyanın en başarılı kadını olabilirsiniz ama yalnızlık halen hayatınızda olacaktır. Aşkın önemli olduğunu da unutmayın. Jenerikte okuduğum Orhan Veli'nin dizeleri şöyle devam ediyor. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Akşam üstüne doğru kış vakti. Benim de sevdalar geçti başımdan. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış, zamanla anlıyor insan dünyayı. Unutmayın, yalnızken ağlayabilirsin ama yalnızken gülemezsin. Kalabalıkların arasındaki yalnızlığın şayet çözümsüz kalırsa sen de kendini şiirin son mısrasını benim de sevdalar geçti başımdan, zamanla anlıyor insan dünyayı diyerek bitirirsin.